Tear'ın R version Yoongi photocardı için birçok şeyimi satarım. Haberiniz olsun. Satmak isteyen olursa.
Ben artık Jungkook'un herhangi bir fotokartı için hayatımı falan vermeye başlayacağım muhtemelen. Ruhumu falan satacağım. Yok çünkü arkadaşlar. Zaten burada saçma sapan bir düzenek var.
Keşke görebilsem.
Keşke gerçekten şu an ama onu hareket ettirse her şey bozulacak.
Fakir YouTuber'lar.
Gerçekten. Fakir üniversite <laughs> öğrencisi YouTuber olmak.
O yüzden <laughs> Volkan. Kendimizi ilk buradan telefonla çekiyorduk.
Ama yürümedi.
Aynen öyle. Düzenimiz bu arkadaşlar.
Yani
Ne alaka?
ne alaka gerçekten. Ama
mecburuz.
Yapacak bir şey yok.
Volkan.
<laughs> Volkan diyor hala. Volkan. Selam Volkan.
<laughs> Ay. Görüşürüz arkadaşlar. Ne olur ya.
<laughs> O yüzden Volkan.
<laughs> Bu yüzden seni gördükten sonra zaten bizim söylememize gerek yok. Muhtemelen yollar.
Biri acıyım sponsor bile olabilir denk gelirse.
Evet, Öyle.
Saymıştım. Bunları nasıl aldığımızı, bu photocard aldığımız, ne diyorum?
Ben söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube'un en hızlı büyüyen Chaotic Duo'ya Bu Cemre.
ve büyümeye devam eden kanalı hoş geldiniz. Bu da Çağla.
Eğer kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, küçük yandaki o şeyden abone olmayı ve videomuzu izleyip beğenmeyi unutmayın.
Aynı zamanda videolarımıza yorum atmayı ve bildirimler için oralardaki zile basmayı da unutmayın. Peki biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün albüm açılış videosu yapmaya karar verdik. Biraz daha farklı bir şey yapalım dedik çünkü içerik gelmiyor. İçerik gelmeyince de biz de dedik en azından albüm satın alıyoruz ve bunları gösterelim.
Bu ay aldığımız fotokartlarla beraber bu fotokartları ve ikinci el albümleri ya da K-pop ürünlerini nasıl aldığımızla alakalı bir video çekmeyi planlıyoruz zaten. Öyle de yaparız diye düşünüyoruz.
Ocak ayı photocard alışverişi.
<laughs> Videoya geçelim.
Let's go.
Bunları tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> 3 tane albümü görüyorsunuz. Heyecanlıyız arkadaşlar. Hadi biriyle başlayalım o zaman. Şunları alalım. Dınınınım. Açtığımızda böyle karşımıza bir CD çıkıyor kitapçıkla beraber.
Klasik zaten.
Aynen öyle. CD, bu CD kimsenin kullanmadığını da bu arada yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Evet.
Böyle küçük CD çalarlar. Herkesin odasında var muhtemelen.
Artık hiçbirimizin bilgisayarında hemen hemen CD yok.
Evet ve yeni bu duyduğumuz bir habere göre de Victon dijital olarak yolluyormuş mesela albümleri ve daha ucuz oluyormuş.
Çok mantıklı.
Aynen, telefona indiriyorsun şarkıları.
Canım Victon.
CD'nin önü bu şekilde hangi versiyon olduğu falan yazıyor burada.
Hı.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Tamam.
Photobookumuz çıkıyor şimdi. Ama acaba diyorum ilk bir photobook'tan girmeden
Hangi photokartın çıktığına mı baksak?
Evet. Biz şimdi photokartları biliyoruz.
Evet.
Çünkü ikinci el aldığımız için photokartların ne olduğunu biliyoruz. Photokartla albüm bulmak da zor. Bunları da konuşacağız.
Hepsini konuşacağız arkadaşlar.
Ama ilk önce photokartımızı çıkaralım bir ama göstermeyelim bence.
Tamam, o zaman öyle yapalım. Onu en son gösterelim.
Evet. İlk önce şunu gösterelim. İçinden bir filmimiz çıkıyor.
Evet. Bu çok tatlı. Bunu ikimiz de çok seviyoruz Çağla'yla.
Bunu şöyle göstereyim.
Ama içinden fotokartları size göstermeden çıkarmamız lazım.
Evet.
Ters çevir çabuk. <laughs> Photocard. Hem de kimin fotokartı? JK! Bir JK fotokartı. İçinden bir de üyelerin random bir böyle postkartları çıkıyor.
Postcard.
Dınınım, dınınım, dınınım. JK. Şimdi okus pokus
Eğlenceli olacak.
bence de.
İlk sayfası boş.
İlk sayfası pembiş bir boşluk. Burada da Map of the Soul Persona yazıyor.
İnanamıyorum ya. Çok saçma.
Evet. Yani resmen ay inanmıyorum.
Çok saçma bir şekilde. Hobi o kadar...
İnanamıyorum.
<laughs> Lensleri çok güzelmiş bu arada. Jimin'in de.
Bizim kafamız gibi.
İki aptal.
İki tane enayi. İşte arkadaşlar T-Army olmak. Hiçbirini alamadığımız için bunu böyle dibine kadar sokuyoruz. Millet bunu yırtıp yerlerine asıyor.
Gerçekten. Bir noktada biz de öyle oluruz muhtemelen.
Muhtemelen.
Ve Tegi bizim kedimizin ismi.
Tegi.
<laughs> Elini bırakmam peki gördükten sonra.
Evet, elim ayağım uyuştu çünkü.
Bu poster fotoğrafı galiba. İçinden poster de çıkıyor albümün.
Tabii ki de şarkılar ve sözler. Poster hasarlı ama.
Aynen öyle. Biraz katlama hasarı var doğal olarak aslında. Çok uzun süre katlı kalınca. Bunu biraz uzaklaştıralım ki net görün. Aynen o dediğimiz ortadaki fotoğraf var. Yoongi'den biliyorum. Yoongi pozundan hatırladım. Map of the Soul şöyle tam aşağısını da göstereyim. Persona şöyle. Böyle. That's all. Şimdi sırada ne var?
Persona version 4.
2 ve 3'ümüz yok. 2 ve 3 rakamını hayatımızdan siliyoruz. Şimdilik. Elimize geldiğinde onu da tabii ki videosunu isterseniz onu da çekeriz.
Evet. Onları da çekeceğiz. Yine aynı.
Aynen. Kapak aynı. Tek fark 4 yazması version olarak. Bu albümde renk solması biraz daha az var. O yüzden orijinal renginde bir tık daha yakın diyebiliriz. İlla oluyor zaten.
Evet, bunda çok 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 az.
Evet. Arkası falan aynı. Şimdi içini açıyoruz.
Tabii bu Cemre'nin albümü olduğu için bunun fotokartları belli.
Evet, bunun fotokartları belli ama yine de sanki böyle bir içinde bir gizem varmışçasına çekelim istedim.
Evet.
Dınanım, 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 dınanım.
<laughs>
Ay görüntü zaten çekerken. Fotokartım yok. Şaka şaka. Oo, bam.
Photobookumuz birazcık hasarlı.
Evet. Beraber açıyoruz sizinle.
Evet.
Hasarlı derken yani açılmış, baya böyle bakılmış bir.
Evet, biraz benim o 45 derecelik açı kuralım çiğnenmiş <laughs> bu photobook'ta.
Aynen öyle. Arkada leoparlar. Bu tam şey gibi değil mi kanka bu arada, koltuk ve leopar?
Evet.
Ne gibi? Evet dedin.
Çok salaş anlamında düşündüm ben.
Ben bayağı pavyon diyecektim.
<laughs> İnanamıyorum sana.
Ya da böyle öğrenci evi, pavyon.
Öğrenci evi, evet. Öğrenci evi. Tam o karmaşa var çünkü.
Evet hani ama bir de erkek öğrenci evi, leopar ne alaka diyorsun çünkü.
Ay bilmiyorum. Hatırlamıyor musun benim eski evimde neler olduğunu?
Anladın mı?
Ne alaka diyeceğin çok şey vardı o evde.
Hayır, o anlamda değil. Erkek öğrenci evinde ne alaka leopar? Leopar yastık. Muhtemelen birisinin annesi yolladı hani.
<laughs> Evet, evet.
Anladın mı? O anlamda. İşte alkol malkol bir şeyler var. Üstüne örtü örtmüşler. Çünkü muhtemelen hala yanık dolu falan koltukta.
<laughs>
Ay geldi yine. Kurt bakışlım. <laughs> Yavrum.
Aslan yürek saçlım.
Yavrum.
Böyle fotoğraflarım olsa çok şey olurdum.
Narsist bir insan olabilirim.
Çok sassy, sassy bitch olurdum.
Her yerde de olabilirim. Herkes giden versine, ben giderim tersine. Ve fotoğrafları bitirdik. Şimdi sırada <laughs> o kadar yüksek çıktı. BeEssential var.
Bir essential.
Geçmeden önce şöyle bir uyarı geçelim. Albüm fotokartı yok içinde. Herkesin o yataktaki pozundan da sadece 4 üyeninki var. OT7 Collector kendisi.
Evet, maalesef.
O yüzden hani ne bulursak alıyoruz. Ben de Yoongi Collector'ım. BTS için.
O yüzden o bir şeyler bulduğunda ben çöküyorum ona, ondan alıyorum. O yüzden iyi oluyor yani.
Aynen.
Bu albümü de çok uygun bir fiyata bulduğumuz için böyle aldık.
Hı. Aynen öyle. Çünkü içindeki kartlar hem başka bir arkadaşımıza hem bize toplu yaradığı için hep beraber aldık.
Yarıyor.
O yüzden bu biraz içerik olarak eksik. Photocard açısından yani. Albüme geçelim. Jelatinli. İçinden şuradan bastırarak çıkartabiliriz. Ha, arkasını göstermedik, doğru. Arkası böyle. Burada görebiliyorsunuzdur herhalde yazılar yazdığını. Life goes on falan. Aynen, şu an görebiliyorsunuz.
Kabartmalı bu arada.
Hı.
Şöyle yapabiliriz hatta.
Evet.
Dokusu.
Bu ses belki rahatsız edicidir ama yapacak bir şey yok. Şu elimizde olan içerikler bunlar. Bunun içinde birazcık fotokartımız var. CD böyle. Ben biraz CD çıkarma özürlüsüyüm. O yüzden sen çıkarırsan daha mutlu olurum. Ya da CD de zor çıkıyormuş zaten. Bunun da CD'si böyle. BTS amblemi falan başbakan var.
Aynı detay burada da var.
Evet, kabartma detayı. Albüm kapağına ne yazıyorsa orada da o yazıyor.
Bu
O poster, onu da en son gösterebiliriz aslında.
Öyle yapalım.
En azından posterimiz var. Yok, saçma oluyor bu arada yatak fotokartı demek. Ama içinde başka hiçbir şey yok. Yani sadece uzun uzadıya çok kalın bir photobook göstereceğiz size. İçindeki fotokartları gösterelim. Ve photobook. Yine aynı detay. Sonra saçma pembe sayfa ya da beyaz sayfa, boş sayfa yok, direkt geçmişler.
<laughs> Evet. Ama dokusu çok güzel. Çok yumuşak.
Evet. Karton gibi ama böyle tam,
Evet ama çok böyle şey soft. Buradan da yani görüntü karton ama dokunduğunda çok soft bir şey karşılıyor sizi.
evet. Hı hı. Arkası düz mü? Ay hiç bilmiyoruz. Bakmadık video çekeceğiz diye.
Hı hı, düz düz.
Aynen.
Çok soft diyorum ya, dokusu çok soft.
Hı hı. Evet. Tasarımı da çok güzel.
Hı hı. Çok şey aynı gibi fotoğraflar ama hepsi çok farklı.
Evet.
Hani mesela şununla şunda sadece kafa farklı.
Hı hı.
Onu söylemek istemiştim aslında.
Evet evet. Buna çok saçma şekilde kötü eleştirim görünmüyor.
Evet, fotoğrafları şey yapamıyorsunuz.
Seti yakından göremiyorsun.
Aynen.
Aslında şey gibi bu, hani konsept sayfası gibi yapmışlar bunu.
Hepsi birbirinin Evet, hepsi birbirinin aynısı gibi ama yani Jin'i göremiyorsun.
İnanamıyorum. Çiçekler arasında başka bir çiçek. Hayya. Bu da görünüyor bu arada. Bu da fena değil.
Evet, Namjoon'un da iyi.
Olmuş olmuş.
Namjoon da hobi gibi çünkü.
Hı hı. Evet. Farklı kontrastta, farklı kenarda renkler var.
Bu tamamen renkle alakalı.
Evet zaten canım.
Evet.
Yenge enayisiyim.
<laughs> Kafa.
<laughs> Kafam mı görünüyor? Ama harbiden bu konsept tam onu yansıtıyor.
Hı hı.
Koydukları şey Turkish <laughs> Turkish carpet. Posteri göstermeyi unuttuk.
<laughs> Ne saçma. Açamadım. Hı. Bu fotoğrafı da postere basmışlar. Burada bir yazıyor. Poster bu. Arkasında normal dümdüz.
Poster hasarsız bu kez.
Aynen, bu sefer sadece katlanma izleri var. Böyle. Biraz da şöyle göstereyim. Hı. Bizim videomuz bu kadardı. Yani diyecek hiçbir lafım sözüm yok.
Çok güzeldi photobooklar.
Evet. Eğer bu tarz videoları beğenirseniz ve bizde olmayan herhangi bir albüme de, yani bizim tepkimizi, bizim açmamızı, bizim göstermemizi isterseniz ve yorumlara yazarsanız o albümü sizin için alıp tepkilerini çekebiliriz.
Evet. Yani içeriğini görmek istediğiniz bir albüm varsa harbiden.
Hı hı. Aynen. Aynı zamanda bizim sesimizi duyup <laughs> bizim ne tepkiler verdiğimizi de duymak isteyebilirsiniz.
Evet.
Onun için de yazabilirsiniz yorumlarda. Bu bizi mutlu eder. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar, lütfen artık kanalımıza abone olun. Videolarımızı izleyip izleyip abone olmuyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone olmayı, <laughs> videomuza yorum atmayı ve videolarımızın bildirimleri için zili açmayı unutmayın lütfen.
Sizi seviyoruz.
Teşekkürler. Sizi seviyoruz.
Bir sonraki açılış videosunda ya da photocard videosunda görüşmek üzere.
Evet, saçma herhangi bir videoda çıkabilir bizden.
<laughs> Ya da Wattpad videosu da olabilir.
Aynen öyle. Hiç beklemediğiniz videolar.
Yeni videolarla geliyoruz. Görüşmek üzere.
Söz verdiğimiz gibi. Görüşmek üzere.